Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş gördük hepinizi. Bir Sevgi kanalı sizler için çok güzel ve yepyeni muhteşem video hazırladım arkadaşlar. Güzelliğiyle herkesi hayran eden güzeller güzeli güzel oyuncumuz Fahriye Evcen'in en güzel, en muhteşem ve en son paylaşımını, en son görüntülerini, güzel karelerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler beğenip kanalıma destek olursunuz. Fahriye Evcen ikinci kez anne olmak üzeredir arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu. Kucağına alma Allah nasip etsin arkadaşlar. Olmayanlara nasip olsun. Kanalımı izleyen herkese teşekkür ediyorum. Yepyeni ve güzel videolarımı görmek üzere. İyi seyirler. İzlemede kalın. Hoşça kalın.